Herkese merhaba. GROK Coin ile alakalı önemli destek ve direnç bölgelerinden bahsedeceğim. Takipçimin isteği üzerine bu videoyu hazırlıyorum. Umarım faydası olur. Takip edilmesi gereken ilk destek çift 0 40 71 bölgesi. Burası birinci kademe alım için bence olmazsa olmaz bölge. Daha öncesinde aslında güzel tepkiler verdi. Yakından döndüğü de oldu. Ama burası şu an için en önemli destek. Buranın altına indikten sonra bence düşünülmesi gereken ve gelecekmiş gibi hareket edilmesi gereken seviyede çift 0 22 50, buraya bakiye ayırmak gerekiyor. Benim stratejimi uyguladığını varsayarak tabii ki bunları söylüyorum ve burada oldu ki kötü senaryoda işleme girildiğinde garanti satış hedefi 3 2 0 33 81 olur ve %50'lik kar kovalamış olunur o dönem için. Yani burası bizim kurtarıcı seviyemiz diyebilirim. Kolay hedefi çift 0 74 79, buradan doğrudan buraya da gidebilir ama en azından şöyle bir hareketi ben beklerim. Düşecekse bile bu hareketi yaptıktan sonra düşmesi bence oldukça muhtemel olur. Çift 0.84 üzerine atmadığı müddetçe pozitif görüntüye kavuşmayacaktır. Ve bu kanal üzerine çıktıktan sonra sağlıklı bir retest hareketiyle beraber 0.12 62 bölgesi ve 0.1499 bölgesi takip edilmesi gereken önemli satış alanları, %51, %78'lik karları bize gösteriyor. 0.1499 üzerine çıktıktan sonra da yükselişler agresifleşebilir. Ona göre takip etmek gerekiyor. Binance dışındaki coinlerin normalde paylaşımı yapmıyorum ama kıramadığım bir takipçimin üzerine tabii ki bu paylaşımı yaptım. Yatırım tavsiyesi kesinlikle değildir. Çünkü bu coin ile ilgili herhangi bir araştırmam olmadı. Tamamıyla grafik üzerinde kendi stratejimi uygulayarak kanalları meydana getirdim. Bunu da bir dipnot olarak söylemek istiyorum. Yine de güvenilirliği yüksek diyebilirim. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.